Felsefe tarihinde öyle metinler vardır ki bütün bir düşünce geleneğini şekillendirir. İşte bugün onlardan birine, belki de en derinine giriyoruz. Aristoteles'in metafiziğinin tam kalbine, yani Zeta kitabına.
Evet, gerçekten de tam kalbi. En yoğun, en zorlayıcı ama bir o kadar da temel bölümüdür.
Ve burada felsefenin o kadim sorusuyla yüzleşeceğiz. Varlık nedir? Ama bu hani etraftan ne var gibi basit bir soru değil.
Çok daha derinde, değişen, akan, bozulan her şeyin arkasında bir şeyi o şey yapan sabit bir öz var mıdır? İşte bütün mesele bu.
Aristoteles de bu öze ousia diyor. Biz de bugün Aristoteles'in bir dedektif gibi bu usia'nın, yani tözün izini nasıl sürdüğünü seninle birlikte mercek altına alacağız.
Görevimiz de tam olarak bu. Çünkü Ousia sadece bir kavram değil, Batı düşüncesini 2000 yıl boyunca şekillendiren bir temel taşı. Bugün bu kavramı katmanlarına ayıracağız ve Aristoteles'in ilk başta kulağa çok tuhaf gelen bir sonuca, yani varlığın temelinin madde değil, form olduğu sonucuna nasıl vardığını anlamaya çalışacağız.
O zaman en temelden, kelimenin kendisinden başlayalım mı? Ousia.
Harika bir başlangıç. Biz bunu töz veya cevher diye çeviriyoruz ama bu çeviriler anlamın zenginliğini biraz daraltıyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, Latinler bile bunu iki ayrı kelimeyle karşılamaya çalışmış. Substantia ve essentia. Substantia, hani altta duran, değişime rağmen kalan taşıyıcı demek.
Anladım, bir nevi temel direk gibi.
Aynen. Essentia ise bir şeyin neliği, yani özü. Ama Aristoteles için ousia bunların ikisi ve daha fazlası. Hem madde, hem o maddeyi şekillendiren plan, hem de ikisinden oluşan somut şeyin kendisi. Hepsi işin içinde.
Vay canına, oldukça katmanlı bir kavrammış. Peki Aristoteles bu kadar geniş bir anlamı olan tözün asıl birincil olanını bulmak için nasıl bir yol izliyor? Senin yolladığın kaynakları okurken sanki bir soruşturma yürütüyor gibi hissettim.
Çok doğru bir benzetme.
Varlığın temeli olma iddiasındaki üç şüpheliyi sıraya diziyor adeta. Birincisi madde. Yunancası huyleydi sanırım.
Evet, hyle.
Yani bir heykelin yapıldığı bronz gibi ham malzeme. İkincisi form, yani eidos ya da morfe, o maddeye verilen biçim. Üçüncüsü de bileşik varlık, yani madde ile formun birleştiği o somut nesne.
Tam olarak öyle. Üç adayımız var ve Aristoteles bu üç adayı çok net kriterlerle bir elemeden geçiriyor.
Kriter ne peki?
Ona göre birincil töz varlığın en temel katmanı olmalı. Yani başka hiçbir şeye dayanmamalı, aksine diğer her şey ona dayanmalı. Kendi başına var olabilmeli, bağımsız, tanımlanabilir ve biricik. İşte bu kriterlerle şüphelileri tek tek sorguya çekiyor.
İlk sorguya çekilen de madde.
Evet, hile. Ve onu şaşırtıcı derecede hızlı bir şekilde eliyor.
Neden peki? Madde en temel şey değil mi? Her şey maddeden yapılı.
İşte tam bu noktada Aristoteles'in düşüncesi modern sezgilerimizden ayrılıyor. Ona göre madde tek başına belirsiz ve tanımsız. O sadece bir potansiyel.
Potansiyel mi?
Evet, şöyle düşün. Elinde bir parça bronz var. O bronz kendi başına ne bir küredir, ne bir kılıçtır, ne de bir heykeldir. O, bütün bu şeyler olabilme potansiyelini taşır ama kendi başına bunlardan hiçbiri değildir.
Bir dakika, bu bana biraz garip geldi. Sonuçta elle tutulur, gözle görülür olan o. Fiziksel dünyanın temeli madde değil mi? Neden varlığın en sağlam temeli olmasın ki?
Çok yerinde bir soru ama Aristoteles'in derdi başka. O, bir şeyi bilinebilir ve tanımlanabilir kılan şeyin peşinde. Bir yığın tuğla düşünelim. Bu yığın potansiyel olarak bir ev de olabilir, bir duvar da.
Ya da sonsuza dek bir yığın olarak da kalabilir.
Aynen öyle. O tuğlalara ev dedirten şey tuğlaların kendisi değil. Onları belirli bir plana, yani forma göre bir araya getiren ev fikri. Aristoteles'e göre kendi başına ne olduğu belirsiz, tanımsız bir potansiyel yığını varlığın temeli olamaz. Temel, sağlam ve tanımlanabilir olmalı. Madde bu testi geçemiyor.
Tamam, bu tuğla analojisiyle çok daha netleşti. Madde tek başına bir hiçbir şey, anladım. Peki, o zaman ikinci şüpheliye geçelim. Bileşik varlık, yani bronz heykelin kendisi.
Sağduyumuza en yatkın aday.
Kesinlikle gözümüzle gördüğümüz, dokunduğumuz, işte bu gerçek dediğimiz şey o.
Evet, gündelik hayatta gerçek dediğimiz şey tam olarak bu. Ama Aristoteles daha derini, daha temeli arıyor. Bileşik varlık adından da anlaşıldığı gibi türevseldir.
Yani başka şeylerden oluşuyor.
Başka şeylerden, yani madde ve formdan oluşuyor. Varlığı onlara bağımlı. Bir bronz heykelin var olması için hem bronza, yani maddeye, hem de heykelin şekline, yani forma ihtiyacı var. Aristoteles ise her şeyin dayandığı ama kendisi başka hiçbir şeye dayanmayan o ilk olanı arıyor. Bileşik varlık bu arayışın sonucu, başlangıcı değil.
Anladım. Yani madde elendi çünkü fazla belirsiz, bileşik varlık elendi çünkü fazla bağımlı, geriye tek bir aday kalıyor ki bu da en tuhafı, form.
İşte işlerin gerçekten ilginçleştiği yer burası.
Aristoteles'in iddiası şu, bir şeyi o şey yapan maddesi değil formudur. Bir insanı insan yapan şey et ve kemik yığını olması değil, ona insanlık tanımını veren o içsel yapısı. Bu çok radikal bir fikir.
Kesinlikle radikal, form, maddeye kimliğini, tanımını ve belirliliğini veren etkin ilke. Madde potansiyeldi, form ise o potansiyeli gerçeğe dönüştüren şey. İşte Zeta kitabının kilit kavramı burada devreye giriyor.
To, ti, ēn, einai.
O ne demek?
Birebir çevirisi zor sanırım.
Çok zor ama nelik, öz ya da bir şeyin ne olduğunun özü olarak düşünebiliriz. Bir şeyin ne olduğu onun formudur. Biz bir şeyi tanımlamaya çalıştığımızda farkında olmadan onun formunu ifade ederiz. İnsan nedir sorusuna 70 kilo et ve kemiktir diye cevap vermeyiz.
Vermeyiz, o bir tarif olur.
Aynen, akıllı hayvandır deriz. İşte bu tanım insanın maddesine değil doğrudan onun formuna, özüne yani to ti ēn inasına işaret eder. Öyleyse bilgi de doğrudan formla ilişkili. Bir şeyi bilmek onun formunu yani özünü kavramak anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Kaynaklardaki şu tunç küre örneği bunu çok iyi açıklıyor. Bir heykeltıraş küre formunu yoktan var etmez, o zaten geometrik bir tanım olarak var. Sanatçı bu formu alır ve tunç maddesine uygular. Ortaya çıkan şey tunçtan küredir.
Yani bileşik varlıktır.
Evet, meydana gelen şey formun kendisi değil, formla maddenin birleşimi. O yüzden asıl olan ve bilginin konusu olan o formu bilmektir.
Harika bir özet. Bilim de aslında maddedeki formu anlamaktır ve bu form anlayışı Aristoteles'i hocası Platon'dan ayıran en keskin çizgi, felsefe tarihindeki en büyük kırılmalardan biridir bu.
Evet, Platon'da formlar ya da idealar bu dünyadan tamamen ayrı bir yerde. O meşhur idealar dünyasında.
Aynen. Mükemmel, soyut, zamanın ve mekanın ötesinde bir idealar dünyası. Bizim gördüğümüz masalar, o dünyadaki mükemmel masa ideasının sadece kusurlu birer kopyasıdır.
Birer gölgesi gibi. Yani Platon'a göre gerçek insan bizim gibi etten kemikten varlıklar değil, başka bir boyutta duran mükemmel bir insan ideası. Bizler sadece o ideanın bozuk kopyalarıyız. Gerçeklik başka bir yerde.
Tam olarak bu. İşte Aristoteles tam bu noktada devrimci bir adım atıyor ve diyor ki, o ikinci dünyaya, o idealar alemine gerek yok.
Reddediyor yani tamamen.
Tamamen. Ona göre form, nesneden ayrı bir yerde değildir, form nesnenin tam içindedir, onunla iç içedir, yani immanenttir. İnsanlık formu ayrı bir dünyada değil, tam burada Sokrates gibi, senin gibi, benim gibi tek tek bireysel insanların içinde var olur ve bizi insan yapar.
Gerçeklik göklerde değil, yeryüzünde. Platon gerçekliği başka bir dünyaya taşırken, Aristoteles hayır, gerçeklik tam burada, önümüzde duruyor, sadece doğru bakmayı bilmemiz lazım.
Ve bu, bilimin de kapısını aralıyor bir anlamda.
Nasıl yani?
Eğer gerçeklik bu dünyadaysa onu inceleyebilir, analiz edebilir ve anlayabiliriz. İdealar dünyasına gidip araştırma yapamazsın ama tek tek canlıları inceleyip onların ortak formunu yani türünü anlayabilirsin.
Biyolojinin temellerini atması tesadüf değil o zaman.
O form, palamudun maddesini yavaş yavaş organize ederek onu potansiyel bir palamuttan gerçek bir meşe ağacına dönüştürür. Form, hem o şeyin tanımıdır hem de onun gelişim programıdır.
DNA analojisi geldi aklıma.
Çok yerinde. DNA, Aristotelesçi anlamda formun modern bir karşılığı gibi düşünülebilir. Bir canlıyı oluşturan atomlar maddedir ama o maddeyi organize edip bir insana ya da bir ağaca dönüştüren şey, o atomların içindeki plan, yani DNA'dır.
Harika. Peki toparlayacak olursak bugün Aristoteles'in Zeta kitabıyla varlığın en derin katmanına indik. Bir felsefi dedektiflik hikayesi gibi tözün kim olduğunu aradık.
Evet, şüphelilerimizi sorguladık.
Maddeyi eledik çünkü belirsizdi. Bileşik varlığı eledik çünkü bağımlıydı. Ve sonunda varlığın temel taşı bir şeyi tanımlanabilir, bilinebilir ve en önemlisi kendisi yapan şeyin onun maddesi değil, o maddeye kimliğini ve özünü veren form olduğunu gördük.
Ve bu form, Platon'daki gibi başka bir evrende süzülen bir hayalet değil.
Tam burada, yanı başımızdaki nesnelerin içinde onların varlığının ta kendisi.
Aynen öyle. Aristoteles tözün tekil nesnede bulunan form olduğunu ortaya koyarak felsefeye somut ve incelenebilir bir zemin kazandırdı. Ama bu derinlemesine incelemeyi zihnini biraz kurcalayacak bir soruyla bitirelim istersen.
Tabii.
Eğer töz, yani bir şeyin ne olduğu, bireysel ve maddi bir nesnenin içindeki formsa, adalet, güzellik, eşitlik gibi maddesi olmayan soyut kavramların tözü nedir ve nerede bulunur?
Oo, çok iyi soru.
Bir bronz heykelin formunun bronzun içinde olduğunu söyleyebiliriz. Peki adalet formunun maddesi nedir ve o form nerede bulunur? Aristoteles'in sistemi, Platon'un idealar dünyasını reddederken bu türden varlıkları açıklamada sence ne kadar yeterlidir?